Burada mesela öldürülsem bir ceza bile vermezler. Sansürsüz bir şey yayınlarsam o kadar ceza mı verecekler yani bana?
Çoğu gereksiz insanın ifşa olmasına ve ceza almasına neden olur ve bu bence çok iyi bir şey.
Korku imparatorluğunda insanlar söylemekten, yazmaktan korkuyor, düşünmekten korkuyor.
Her önüne gelen istediği gibi konuşmamalı diye düşünüyorum.
Dezenformasyon yasası mecliste kabul edildi. Biz de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara bu yasa medyayı nasıl etkiler diye sorduk. Buyurun izleyelim.
Bence çoğu gereksiz insanın ifşa olmasına ve ceza almasına neden olur ve bu bence çok iyi bir şey. Yani
Peki sizce cezanın yani yaptırımı caydırıcı mı sizce?
bence çok yaydırıcı olmaz. Bence bu insanlar için birazcık da ödüle dönüşür. Hani dışarıda evsiz kalan birçok insan var ve bunu şey olarak kabul ediyorlar. Hani iyi cezaevine girdim, orada beleşten yattım gibi düşünürler. Yemek, aş, su her şey bedava zaten. Yani birazcık da avantaja da dönüşebilir.
Herkes her istediğini yazıp çizemesin. Bence olumlu bir yasa.
Peki yaptırımı sizce uygun mu yani caydırıcı mı 1 yıla 3 yıla kadar hapis cezası?
Öyle başlanılır. Eğer bir sonuç alınamazsa artırılır.
Korku imparatorluğunda insanlar söylemekten, yazmaktan korkuyor, düşünmekten korkuyor. Tamam.
Medyayı ne yönde etkiler abi? Yani bir vatandaş olarak haber okuyorsunuz.
Yandaş medya coşar, öbür taraf tırsar. Konu bu. Herkes tırsacak. Yavaş yavaş tırsacak herkes. Bir de içeriye girenleri gördükçe, sayı arttıkça aman ben de elimi kolumu çekeyim. Herkes ürkek davranacak. Doğru mu? Konu bu.
Bu yanlış bir davranış yani, haberdar olamayacağız böyle şeylerden. Saçma. O yüzden pek bir şey de söyleyemiyorum.
Var mı söyleyecek bir şeyiniz?
Yok. Teşekkür ederim.
Şahsen vatandaş olarak olumlu buluyorum. Yani sonuçta hoşlanırız veya hoşlanmayız. Başımızda seçilmiş bir cumhurbaşkanımız var. Ben takip ediyorum sosyal medyada yani bir devlet büyüğüne edilmeyecek küfürler, hakaretler oluyor.
Küfürler.
Ya bu kadar rahat olmamalıydı. Bence doğru olan yapıldı. Her önüne gelen istediği gibi konuşmamalı diye düşünüyorum. Herkes aklını başına alacak, ona göre yorum yapacak. Ben bunları söylerken yani gerçekten siyasi iktidarı desteklemek adına söylemiyorum. Çünkü halkımız adına konuşuyorum.
Bütün halkımız için
Yani ben seçilen Cumhurbaşkanı hangi partiden olursa olsun veya başka birisi önüne gelen, her önüne gelen oraya bir sosyal medyada kendine bir hesap açıp konuşmamalı diye düşünüyorum. Bence geç bile kalındı. Ben doğru buluyorum.
ayrıca kişiler kendi aralarında da hakarete varan ve küfürlü konuşmaları engellediği sürece toplumda da düzelme olacaktır.
Bundan dolayı destekliyorum.
Medyayı kötü bir yönde etkiler abi. Çünkü yalan haber olmazsa olmaz. Yalan haber olmazsa gündemimizde hani gelişmeler olmaz. Yani yalan haber yapmaları biraz normal. Niye normal? Çünkü nasıl diyeyim, çevremizde zaten doğru haberler pek yok. Genelde hep zaten devlette hep yalan haberlerini kendi de sunuyor. Ama başkalarının yaptığı yalan haberleri suç olarak kabul ediliyor. Ve bunları cezalandırıyorlar. Biraz saçma olmuş abi bu davranış. Ben bunu olumsuz yönde etkiliyorum abi.
Yerinde alınmış bir karar olarak düşünüyorum yani. Destekliyorum yani bu yasayı. Dezenformasyon insanların beynini, kafasını bulandırmaktan başka, bilgi kirliliğinden başka yaptıkları bir şey yok bunların yani. Hep asparagas, hep yalan haber, hep şey yani. Kesinlikle destekliyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Şimdi kaç yıla kadar şey vardı? 1 yıla 3 yıla kadar. Kadınlar ölüyor. Mesela kadın şiddetine oluyor, bu kadar şey vermiyorlar da sırf sansürsüz şey izledik mesela şey diye. Tamam da sırf sansürsüz şey izledik diye onun için mi hapis yatacağız yani? Ben burada mesela öldürülsem bir ceza bile vermezler. Sansürsüz bir şey yayınlarsam o kadar ceza mı verecekler yani bana? Böyle bir adalet var mı? Yok. Yok. Türkiye'de adalet yok bir yer, yani bu arada.
Ve insanların bunu dile getirmesinden korkuyorlar.
Adaletsiz bir ülke. Evet.
Çünkü insanlar doğruyu fark ettikçe, bir sürü insan doğruları öğrendikçe kaybedeceklerinin farkındalar ve bu kayıptan o kadar korktukları için de bu tür şeyler getiriyorlar. Cezanın da caydırıcı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü artık Türk gencinin de susacağını düşünmüyorum. Hani her sonuca rağmen konuşacağını düşünüyorum.